Arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi inceleme videosu yapacağım. İki tane video attım. Boş durmasın diye. Bilgileriniz ya da kendi aklınızda teori yaptıysanız bunları söyleyin. Birlikte şey oluruz yani, söyleriz. Sizin de tutan olan varsa söyleyin yani. Benimki tuttu, arkadaşımınkini de tuttu. Yani oldukça teori yapıyoruz. Böyle netçe yapıyoruz. DaFuq Boom'u görenler olmamış. Belki görebilirler. Diğer videomda şu şişelerin göstermesinin sebebini bulabiliriz. İlk bölümlerde şişe görmemiştik. 6 tane mi yok? 3 tane şişemiz var. Biri burada. Biri şurada. Biri burada. Ha bir de şurada diyelim. Şuranın arkasında ya da şurada olabilir. Bir de şurada dikkatimizi çeken bir şey daha var. Bu tuvalet mi yoksa icat mı bilmiyoruz. Onu da yakında öğrenebiliriz. Burada içecek içiyorlar. Tuhaf. İlginç. Ya da motor yağı da olabilir. Çünkü elinde bildiğin şişe var. Yani demek ki diyor ki bunlar ya da Titan Camaranda, Titan Kamaranda yağ içiriyorlardır. Mesela bu tuvaletlere güçlendiriyor. Yani güç veriyor bildiğimiz şekilde. Yani onları devreden çıkmaya çalışırsa biterse kameralar değil tuvaletler önünde olacak. Neyse. İyice bir detaylı inceleme yapıyoruz. Burada bir şey var mı? Bunların belki adam bir şey koymuştur diye baktım. Sağa sola bakalım iyice. Araba görüyoruz. Halen de DaFuq Boom'dan bir iz yok. Şurada da yok. Burada. Şurada kamera helikopter var. Silahlı adam. Silahlı kameran. Sanki onun yüzü farklı değil. Başka bir şey yok. Şuradaki ne? Bak şurada. Neyse. Net olduğunda belki görürüz. Arabalar.
Yani insanlar yok. Öylesine yapmış da diyenlere şunu söylüyorum. Araba niye yapsın? Kamera yürüyerek gidebilir. Hatta ondan bacakları büyük. Gereksiz yani insanlar varken yani başa dönmeyelim. Yani kafanız başka bir yere katılmasın. Yani başka bir yere takmayınız. Şuranın üstündeki değil. Şurada kameralarla bir şey konuşuyorlarmış. Elinde tablet var. Kadın fotoğrafı. Şunun arkasında ya da üstünde. Hiçbir yerde yok. Bunda iz yok. O bunlara saldırırken sonra arka buluttan iz çıktı. O yüzden bu kaçtı. Bakın onlara doğru bakıyor. Sonra o TV Man olduğunu görmedi ve hemen kaçıyor. Bu geliyor. Burada sesle bizi öldürürken DaFuq Boom ya da başka bir şey o. DaFuq Boom da büyük değil mi? Verdi çoğu birleştire birleştire. Bomba atarak ilerliyor. Hemen o patlar savaşta. Çünkü Titanlarla Titanların arasında büyük bir savaş olacak. Yani bunu hemen kaçırdığımı zannetmeyin.
Doğa benim için bir meditasyon.
Kaçırdığımı zannetmeyin. Kaçırmadım o anı da yanlış videoya tıkladık. Şuradan netleyelim hemen. Netmiş. Geç. Buradan hemen geliyor. Ve bu kaçıyor. Önceden kaçacağına kaçıyor. Yani görüp de kaçıyor. Kulaklık takıyoruz. Artık bu arada artık biz de kulaklık takabiliriz. Askerlerimizin kulaklık takabilir. Kameraların artık kamera şey kulaklıkları olabilir. Çünkü onlar da takıyor ve bizde de işe yarıyor.
Burada bu sadece kulaklık takmış. Bu birazcık büyümüş. Da kanatlı olan vardı ya. Spiker Titan'a saldıran. Ona sadece nükleer koymuş. Ve onu hafiflettirmişler. Yani eskiden füzelemiş. Bakın. Şurada yani uçmuş. Kanat helikopter takmışlar. Bombalar koymuşlar. Kesinlikle askeri üstten çalmışlar bunlar. Ve bunlar zaten askeri üste yakındı. Öyle bir teori de gördüm bir yerde. Yakın bence. Bunlar o öldürüyordu. Uzun boylu olan. Aynen. Bir geri gelelim. Bir dakika. En iyisi şöyle yapalım. Kan değildir bence ya. Geri al. Bir dakika, o neydi lan? DaFuq bu mu? Değil. Ama ona çok benziyor lan. Lamba. O. Burada normal büyük var. Buradan profesör gidiyor. Ağaçta bir şey yok. Balkonlarda bir şey yok. Sonra bu da patlatıyor askerimizi. Sonra Okan ya da yağ. Çünkü yağ içerken görmüştük motora. Kameramızı tutup bence kafamızı kesiyor bu arada. Net yani. Kafamızı tutuyor çünkü. Birleştirirsek yani oldukça bunu fazla görüyoruz. 61 böyledi. Ve 61 zaten izlediğimiz bir şeydi. 62 izledik pardon. 61 ile 62 birleştirirsek bugün Skibidi tuvaletten bölüm geldi. Bundan video gelebilir bu arada.
Neyse beyler, görüşürüz. Hatta şunu da söyleyelim. Şimdi DaFuq Boom'un kameraları asker, yeni bir asker yapabilir. Bu arada düzgün bir asker çıkarabilirler. Çünkü oldukça güçsüz oluyoruz. Hele ki 62'deki artık iri yapılı tuvaletleri görünce artık bizim de gelişmemizin zamanı gelmiş. Hatta geçiyor da. Normal. Askerlerimizi de güçlendirirsek aslında güce kavuşabiliriz. Neyse beyler, teorim şu. Titan savaşı olacak. Ya C M G M ile C J M Profesör tuvaletle ve kamera Titan ve Speaker Titan. Speaker Titan tabii ki de yanımızda olacak. Artık bir şey yok, virüsü yok. Bizim tarafımızda ikisi bir, onların ikisi de bir. Zaten içindeki yeni tuvaletleri de anında ölebilir. Çünkü biz gelişeceğimiz bizde hem de TV Man de var. Çünkü onların gözlerinde gözlüğü yoktu. Gözlükleri olmadığı için biz önde olabiliriz. Çünkü 5 kameralı 5 televizyonlu TV Man'imiz var. Adını bilmiyorum. Ben TV diyeceğim. O TV Man oldukça bize avantaj sağlayacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü o tuvaletleri gördük de az önce gördük. Kameraları yok. Asya Titan TV Man'den haber gelebilir ya da o bize yardıma gelebilir. Tuvaletlere, Skibidi tuvaletlere karşı değil. Onlardan 7 tuvalet gelebilir. İkincisi şöyle. Büyük bir asker geleceğinden eminim. Çünkü öyle olmadık. Şu geldi. O gelmişti ve tankımızın anasını ağlatmıştı. Ve şunu da geçelim. Ağır. Yani ağır makineli diyoruz ya, ağır silah gelebilir onlara ya da biz de yapabiliriz. Onlar çalabiliriz zaten. Her gün yaptıkları şey de. Neyse, teorim şu. Titanlar savaşabilir ve yeni bir teorim.
Onlarda yeni bir asker gelecek ve bizim de buradan çağrı yapıyorum. Gelişmemiz şart. Yani normal şunlara. Şunun bir üstle altındakilere fazla bir şeyler takalım yani bir şey olursa vursunlar. Hem ses hem de zarar. Vurursak alırız. 100 bölüm olacak, bundan eminim. 100 bölüm olduktan sonra bitiyor. Final oluyor. Belki bazıları çünkü 200, 250, 300 olduğu için DaFuq belirsiz. Çünkü beklemediğimiz an başarısızlar oluyor. Görüşürüz.